Herkese merhabalar. Bugün sizlerle ıslak hamburger yapımını paylaşmak istiyorum. Hamburger ekmeği için üç su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı süt, bir çay bardağı su, bir çay kaşığı toz şeker, bir paket instant maya, bir adet yumurta, bir yemek kaşığı tereyağı. Köftesi için dört yüz gram kıyma, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber. Domates sosu için iki su bardağı domates püresi, bir su bardağı su, üç diş sarımsak, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, üç yemek kaşığı sıvı yağ. Yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilir, zile basarak da yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. İlk olarak uygun bir kabın içerisine yarım çay bardağı süt, bir çay bardağı su, bir adet yumurta, bir çay kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve bir paket instant mayayı da alıp güzelce karıştıralım. Daha sonra eritmiş olduğumuz bir yemek kaşığı tereyağını da ilave edip tekrar karıştıralım. Ardından üç su bardağı unu da yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya başlayalım. Bu arada belirtmek istiyorum. İlk önce benim gibi bir kaşık veya spatula yardımıyla hamuru yoğurmaya başlarsanız elinize yapışmadan çok daha kolay bir şekilde hamuru yoğurmuş olursunuz. Yoğurduğumuz hamurun üzerini bir streç film ile kapatarak bir saat kadar mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamurdan mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlayalım ve yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisine dizelim. Tepsi mayası için üzerine temiz bir bez örterek yirmi dakika bekleyelim. Tepsi mayasının ardından üzerine sadece su sürerek önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında on beş yirmi dakika arasında fanlı ayarda pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi hem görüntüsü hem de içi çok güzel olan hamburger ekmeklerimizi ortadan ikiye keselim. Uygun bir kabın içerisine dört yüz gram kıyma, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı karabiberi de alıp güzelce yoğuralım. Vaktiniz varsa yoğurduktan sonra buzdolabında bir saat dinlendirelim. Ekmeğin boyuna uygun olacak şekilde kıymadan parçalar alarak elimizle açalım. Köfteleri bir yemek kaşığı sıvı yağ almış olduğumuz tavanın içerisinde arkalı önlü olacak şekilde kızartalım. Domates sosu için mutfak robotunun içerisine iki su bardağı domates püresi, bir su bardağı su, bir yemek kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı sıvı yağ, üç diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiberi de ekleyip mutfak robotunu çalıştıralım.
Hazırlamış olduğumuz karışımı tencereye alıp üç dakika kaynattıktan sonra ocağın altını kapatalım. Hamburger ekmeğinin tabanına iki üç yemek kaşığı kadar domates sosunu alalım. Sosun üzerine kızartmış olduğumuz köfteyi ve köftenin üzerine bir yemek kaşığı domates sosunu ekledikten sonra tacını kapatalım. Hepsi bittikten sonra hamburgerleri göstermiş olduğum gibi tencerede kalan sosa bulayalım. Buharda pişirmek için derin bir tencerenin içerisine çorba kasesini ters kapatalım. Üzerine kaynamış suyu ilave ettikten sonra kasenin üzerine düz bir tabak alalım. Tabağın üzerine bütün hamburgerleri dizip kapağını kapatalım. En kısık ateşte beş altı dakika buhar oluşana kadar bekleyip ocağın altını kapatalım. Ocağın altını kapattıktan sonra beş dakika daha kapağını açmadan bekleyelim. Daha sonra dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Dışarıda yediklerinizden daha lezzetli olan ıslak hamburger tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bakmak isteyenler için tarifi açıklamalar kısmına ekliyorum.